Türkiye'nin dünyanın dört bir yanında tüm taşıma faaliyetlerinde çok başarılı olan sekseninci yılını kutlayan ve ortakların tedarikçisinden müşterinin müşterisine entegre hizmetler veren Horoz Lojistik E-İhracat Direktörü Sayın Utku Uymaz bizimle. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Herkese merhabalar. Utku Uymaz ben. Horoz Lojistik'teyim. Gerçi Merve Hanım o kadar güzel anlattı ki hizmetlerimizi bize çok da bir şey bırakmadı. iki bin yirmi iki yılında başlayan oniki ile yolculuğumuz her ay başka bir şehirde. Geçen ay İzmir, ondan evvel Kayseri, şimdi de Bursa iki bin yirmi üçe çok güzel bir katılımla start vermiş durumdayız. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bizler, e, dediğiniz gibi eticaret ve eihracat tarafında, e, nihai noktada tüketiciye gerek B iki B gerek B iki C süreçlerde uçtan uca hizmet veren bir kabiliyete sahip sekseninci yılımızı kutladığımız bir dönemden geçiyoruz. E, yurt dışındaki, e, oluşumlarımız, yurt içindeki oluşumlarımız, eminim ki hepiniz belli bir dönemde bizlerle yollarınız kesişmiştir. Ve, e, bu süreci de burada nasıl beraber yönetebiliriz'i bu salondan çıktıktan sonra daha iyi planlayıp kurgulayabileceğimizi düşünüyorum. Tüm ekosistem burada, dijital ödeme sistemleri, e, pazar yerleri, entegratör firmalar, lojistik firmaları. Dolayısıyla gerek eticaret, gerek eihracat anlamında her türlü hizmeti alabileceğiniz siz satıcılarımız, üreticilerimiz buradan, bu salondan hep birlikte işli, iş hacmimizi bir, e, arttırarak çıkarız diye ümit ediyorum. Biz kimiz? E, yurt içi tarafında otuz dört otuz beş aktarma merkezi üzerinden tüm Türkiye'ye seksen bir ilden seksen bir ile hizmet üretebilen bir yapıya sahip baktığınızda bir, e, lojistik firmasıyız. Şu anda Türkiye'deki hemen hemen bütün pazar yerleriyle full entegre bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Hepsi burada N on bir, ülkeden çıkana kadar gitti gidiyor, yani hepimizin bildiği ismiyle eBay olabilir, Trendyol, Vivense, e, bu süreçleri hep birlikte yönetiyoruz. Herkesin aklında Horoz Lojistik dendiğinde büyük ürün grubuna daha çok ağırlıklı hizmet veren bir yapı olarak bir algı var. Evet, bu kısmen doğru. E, bu demek değildir ki küçük ürün grubuna da hizmet vermiyoruz ama özellikle mobilya tarafında, yani büyük ürün grubu tarafında ve beyaz eşya tarafında, e, o kadar baskın modellerimiz var ki doğal olarak sektörde bizi bu ürün gruplarında biraz daha ön plana çıkaran bir yapıya dönüşmüş durumdayız. Çünkü burada özellikle two man handling dediğimiz, yani, e, B iki C teslimatlarda kat teslimatı yapabildiğimiz ve bunu çift kuryelerle yapabildiğimiz bu ürün gruplarını, hizmet modellerimiz bizi diğer sektördeki diğer paydaşlarımızdan, de-, değerli rakiplerimizden birazcık daha ayrıştırıyor. Bu bir strateji. E, iki bin on üç yılında girmiş olduğumuz bu sürece, e, bu hepsi buradayla başladığımız, direkt tüketiciye uzandığımız bu ürün gruplarında bugün artık onuncu yılımıza geliyoruz ve işi biraz daha lojistikten daha öte boyutlara da taşımış durumdayız. Aslında biz kendimizi art-, artık özellikle belli başlı sektörlerde bir, e, lojistik firmasından ziyade yazılım firması gibi de görüyoruz bu modellerde. Baktığınızda, e, satış sonrası hizmetler, mobilyada montaj hizmetleri bu ürün grubu için, özellikle mobilya ürün grubu için, e, baskın olarak hizmet verdiğimiz modellerimiz diyebiliriz. Örneklemek gerekirse bir tüketici evine aldığı bir koltuğu, herhangi bir arızası varsa veya bir ayağında bir problem varsa bizleri arayabilip tekrar bir hizmet servisi talep edebilip evine gittiğimizde eğer orada halledebileceğimiz bir operasyonda hiç başka yere almadan ürünü orada gereken hizmeti verip eğer orada halledemeyeceğimiz bir operasyonsa ürünü atölyemize alıp, mesela koltuğun üstüne bir leke oluştu veya yırtıldı, koltuğu alıp atölyemizde yüz değiştirebildiğimiz, isterse farklı renge büründürebildiğimiz hizmet modellerimize kadar birçok artık mobilyaya özel altyapıları kurmuş durumdayız. Dolayısıyla baktığınızda artık lojistik sadece ürünü alıp bir noktadan bir noktaya götürmek gibi değil, e, bunun satış sonrası hizmeti, montaj hizmeti, bugün otuzun üstündeki ilimizde mobilya tarafında montaj hizmeti verebildiğimizde bir yapıyı da kurgulamış durumdayız. Baktığınızda müşteri bunların hepsini talep edebiliyor, parça parça talep edebiliyor. Tüketici patron sonuçta, hepimiz de birer tüketiciyiz burada aynı zamanda. Hepimiz de pazar yerlerinden alışveriş de yapıyoruzdur eminim. Dolayısıyla siz de kendi ihtiyaçlarınıza baktığında aslında işin ne kadar lojistikten de başka boyutlara ulaştığını görebiliyorsunuz. Bunları yaparken buradaki en önemli şey, evet insan gücü önemli, network, dağıtım network'ü önemli ama en önemli şeylerden bir tanesi de teknoloji. Dolayısıyla biz Horoz Lojistik olarak e, teknoloji anlamında da çok ciddi her geçen gün e, hizmet seviyemizi arttırabilecek modellerimizi de yenilemeye e, ve daha kapasitelerimizi yükseltmeye çalışıyoruz. Operasyonel mükemmelliği yakalamanın da en önemli şeylerden bir tanesi teknoloji ve e, kadro sirkülasyonunun düşük olması. E, biz de baktığınızda e, kadro olarak da lojistik sektöründe olmamıza rağmen kadrolarımızda da çok fazla sirkülasyon olmadığı için özellikle bu ürün gruplarında çok daha kaliteli, işinde uzman seviyelerde operasyonel mükemmelliği yakalayabiliyoruz.
Bunları yaparken tabii ki yurt içi tarafında, eticaret tarafında e, bundan yaklaşık bir, bir buçuk yıl evvel biz bu hizmetimizi neden alıp aynısını yurt dışına da kopyalamıyoruz diye bir fikirle e, çıktık. Ve dolayısıyla bu fikrimizi de bugünün şartlarında artık hayata tam anlamıyla geçirmiş olarak mikro ihracat yani e-ihracata girdik. E, Bursa şehrimize baktığımızda otomotiv var, otomotiv yan, yedek parça var, e, tekstil var, İnegöl tarafımızda mobilya var. Dolayısıyla baskın sektörler olarak ön plana çıkan bir üç sek-, ana sektör var aslında baktığınızda e, Bursa'da. Dolayısıyla bu e-ihracat tarafı da bildiğiniz gibi hep hava kargoya ve sıfır iki kilo bandına sıkışmış bir hizmet modeli olarak ülkemizde şu yaygın olarak kullanılmakta. Biz de bundan farklı olarak ne yapalım dedik? Yurt içinde bu mobilya sektörüne hacimli ürün grubu, bir tampon, tır sileceği gibi böyle kargoların almaktan imtina ettiği, alsa bile ücretlendirme olarak çok fazla ekstra ücretler charge ettiği ürün gruplarını karayoluyla Avrupa pazarındaki Avrupa tüketicilere veyahut da Avrupa'daki alıcılara karayoluyla buluşturma hizmetini seçtik ilk etapta. Bundaki ana amaç ne? Karayoluyla tabii ki hava kargoya göre değiş, e, kıyaslandığında evet transit süreler yani se-, e, müşteriye ulaşma süreleriniz daha uzun olabilir ama maliyet anlamında baktığınızda hava kargo maliyetleriyle çok daha yarışabilir ve ürünün üstüne lojistik maliyeti eklendiyse dahi Avrupa'daki pazarlarda hala rekabetçi fiyatlarla satışa sunulabilir bir kabiliyete eriştirdik aslında baktığınızda üreticilerimizi ve satıcılarımızı. Bunu yaparken de E T G B belgesiyle yapıyoruz. Yani mikro ihracat hepimizin bildiği ürün üç yüz kilonun altında ve on beş bin euronun altında ise E T G B kapsamında tüm, e, Avrupa Birliği ülkelerine, İngiltere'ye, Amerika'ya bunların teslimatını gerçekleştirebiliyoruz. Herhangi bir gümrük prosedürlerle uğraşmadan, size ekstra yormadan ve, e, sadece iki faturayla, yani e-arşiv faturası Türkiye'deki gümrüğe ibraz edilmesi gereken, bir de commercial invoice dediğimiz alıcı ülkedeki, e, gümrüğe ibraz edilmesi gereken iki faturayla bu süreçlerinizi uçtan uca yönetiyoruz ve sizleri kısa, e, klasik bir ihracatı konumuna getirip normal prosedürler gibi aynen ka-, normal ihracat, katı ihracat yapmış gibi K D V iadelerinde alabilen bir yapıyla da buluşturuyoruz. E, bunu hem karayoluyla yapıyoruz. Havayolu hizmetimiz zaten hani hepinizin bildiği gibi U P S, D H L, FedEx buradaki büyük oyuncular. Dolayısıyla biz de onlarla aynı hizmeti verebilen yapılarımız var. Ve ilave olarak da dedik ki Amazon F B A teslimatlarını buradan da yönetebiliyoruz randevulu olarak. Ama dedik ki bir de ara depo hizmeti de verelim. Dolayısıyla hem Almanya'da hem de İngiltere'de iki tane ayrı, e, depo açtık. Kısmetse bu yılın ilk çeyreğinde, e, Amerika'daki depomuz da, e, faaliyete girmesi planlanıyor.
Bu ne gibi bir avantaj sağlıyor? Özellikle büyük ürün gruplarında olası iadelerde ürünü geri getirme zorunluluğunu ortadan kaldırıyoruz. Bu fulfillment hizmeti veren depolarımızda ürünü misafir edebiliyoruz. Alıcılar, satıcılar o ürünü başka bir tüketiciye satmak istediklerinde ilgili depodan farklı bir adrese tekrar transferler gerçekleştirebiliyoruz. Ürünle ilgili herhangi bir ambalajlama, promosyon çıkma, ürün birleştirme, yeniden paketleme gibi süreçlerin hepsini bu ara depolarımızda e, üretebiliyoruz ve sizlere sağlayabiliyoruz. Ve bunları da yaparken hepimizin e, dilinde zaten bir eihracat var. Dolayısıyla devletin de buna verdiği çok önemli teşvikler var. Ben burada kalem kalem hepsini size anlatmak istemiyorum ama e, herkesin de bu tarafını bir incelemesinde fayda görüyorum. Çünkü burada hakikaten üreticilerimize, satıcılarımıza ciddi imkanlar sağlayan, kolaylıklar sağlayan, işlerini daha rahat yönetebileceklerini sağlayan bir maddi imkandan bahsediyoruz baktığınızda. Dolayısıyla işin bu tarafına da bir bakmanızda fayda var diyorum. E, ayrıca Alibaba'nın da e, biz Türkiye'deki stratejik partnerlerinden bir tanesiyiz. Alibaba B iki B e, bir operasyon. E, zaten standları da var burada. Kubilay Bey de burada. Yani gerekli bilgilendirmeyi de onlardan da alabilirsiniz. Buradaki, burada hani çok e, önemli olan şey çok uygun yatırım maliyetleriyle aslında dünyayla ihracat yapabilir hale getiriyorsunuz. Alıcıyla satıcıyı buluşturan bir platform aslında. Diğer pazar, yani B iki C pazar yerlerinde kıyasladığınızda burada bir komisyon ücreti yok. Sadece bir üyelik ücreti var yılda bir kere alınan ve daha sonra istediğiniz kadar sınırsız e, ürün listeleme, e, Alibaba üzerinde düzenlenen canlı ihalelere katılma. Yani bir adam yatak arıyor veya bir adam otomotiv yedek parçada bir ürün arıyor, bir ihaleye çıkıyor. Oraya canlı fiyat verebiliyorsunuz. Dolayısıyla baktığınızda ihracata açılmanın en kolay ve etkin yollarından bir tanesi ve herhangi bir satış gerçekleştiğinde de bu satış üstünden hiçbir şekilde bir komisyon ödemiyorsunuz. Zaten e, başka bir platformda, yani mailleşerek vesaire normal katı ihracat yaparmış gibi süreci yönetiyorsunuz tanıştıktan sonra. Yani özetle Alibaba aslına baktığınızda bir çöpçü sitesi gibi alıcıyla satıcıyı buluşturuyor ve ondan sonrasında tüm süreci sizlere bırakıyor. Burada da dediğim gibi en önemli avantajlardan biri dil problemi yaşayan müşterilerimizin özellikle kendi ürün gruplarında bu, bu süreçleri Alibaba içerisinde daha doğru yönetmelerini sağlıyor. yedi yirmi dört online müşteri hizmetleri verebiliyor ve de her türlü raporlamanız, satış grafikleriniz, hangi ürün kaçtan satılıyor, ne kadar, piyasadaki rekabet nedir gibi süreçleri de hakim olabileceğiniz bir yapıdan bahsediyoruz aslında.
Süremi de çok fazla geçmek istemiyorum. İlginize teşekkür ederim. Herhangi bir ihtiyacınız olursa bundan sonrasında zaten gerek mail gerek aralarda hep birlikte sorularınızı cevaplamaya biz ekip olarak hazırız. Teşekkür ediyorum ilginize.